Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, Minecraft'ın Survival e, bölümünün ikinci bölümünü çekiyoruz. E, o zaman hadi devam edelim. Arkadaşım merhaba.
Merhaba arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın.
<laughs> Oğlum bana niye vuruyorsun? <laughs> Evet, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kanalıma abone olup videoya like atıp yorum da bırakmayı unutmayın. Yorumlarınız çok önemli. E, desteğiniz de önemli. O zaman hadi çok tutmayayım sizi, devam edelim. Kankacım, e, şimdi biz neler yaptık tam olarak?
Evimizi yaptık, tarla yaptık buraya. Geliştik bayağı.
Aynen, şimdi de e, tarlamızı yaptık fakat bunları videoya çekemedik. Video kaydında bir sorun çıkmış. E, fakat şimdi evimizi genişleteceğiz ve farmı genişleteceğiz. Böyle bir e, şey, ikinci bölüm çekelim diyorum. Üçüncü bölümde de maden yaparız artık.
Evet.
Evet, o zaman ben e, geri bazı malzemelere ihtiyacım var.
Yemek alacağım biraz. Tavuklar senin olsun tavuklar.
Tamam.
Bunlar çok yavaş pişiyor ya.
Kanka şey ama yavaş pişiyor ama hızlı yani.
Al, al. Ne?
Ya.
<laughs> Yavaş ya <laughs> ne, ne anlatıyorsun? Yavaş. Şey, yavaş pişiyor ama hızlı yani.
<laughs>
Oğlum hiç resim yoktu ya.
Kanka yavaş pişiyor ama dört tane birden pişiyor yani.
Son tavuk etimiz ve bak şu tavuğu sen al, domuzlar benim.
Iy haram pis.
<laughs> Git lan, işte ben yerim.
<laughs>
Minecraft'ta aram kardeşim. Kardeşim. <laughs> Ay Minecraft'ta aram diyorum. Gel, <laughs> Ger gerçek hayatta aram. Yakma beni. Yakma beni. Tavuğu sen alırsın tavuğu.
Aldım.
Aferin. Ben hemen bir su içip geleceğim. Şöyle buz gibi bir su içeceğim böyle. Ben bir soğuk su içip geliyorum.
Hadi bay bay.
Soğuk.
Oğlum öldürdün çocuğu.
Selam. Suyu döktüm mousepad'e.
Ey. <laughs>
Ya. Gulup.
Kuşu senden nefret ediyor.
Oh. Çok şükür ya Rabbi.
Oh. Çok şükür yarabbim.
Orası neresi? Ha, gördüm.
Arkana bak.
Hoş geldin. Dur, dur ben şu tekneyi alsaydım. Hadi oğlum mağaraya inek.
Eve genişletecek ya, unuttun mu?
Ma madene inek. Yapacak mıyız ya onu?
Aynen. Oo, internet.
Tamam. Hadi.
Çıktı çıktı. Oha şansa bak.
Oy! <laughs>
Oha. Yüzde sıfır nokta beş.
Atsana bir bakayım.
Yüzde sıfır nokta beş.
Ya atsana, kullanma kullanma.
Tekte.
Şansımıza bak be.
Oğlum oha.
Burada bir, bir sürü mızrak var.
Video kaydı var.
Oy. Şanslıyız ha. Mızrak nerede oğlum?
Bak şurada şurada. Bak şu. Bak şu.
Alamadım. Kaan.
Aa, bana düştü çünkü.
Al, al, bir atsana.
Bir tane daha tridentli var.
Canı da var da bayağı.
Bir tane daha tridentli var.
Oha dal dal. Hadi bak bundan çıkarsa şey yaparız. Hadi.
Ka onu sen öldürsene.
Çıkmadı be. Ah.
Ah be.
A arayak mı lan böyle?
Kanka çıkma olasılığı çok düşük zaten.
Kanka bize en güzelinden geldi oğlum.
Aynen aynen.
Baksana.
Kanka balıklarımı verir misin?
Balık gel. Şeyim dışarıdayım.
Balık kasmıştım.
Ama Spider Jockey var lan. Aa bak bak. Spider Jockey var.
Ha.
Oha. Baksana kan. Kan kan.
Gördüm gördüm gördüm.
Spider Jockey var, en sevdiğim. Aa, Enderman. Öyle değil kanka, baksana. Bak kafa çarpıyor. Bir kat daha yapmamız lazım.
Kanka ikinci kat değil bu. İkinci kat değil.
Hangi bir kat daha? He?
Bu ikinci kat değil.
Bu ne oğlum o zaman? Niye bunu yapıyorsun? Ben avlanacağım biraz.
Göreceksin şimdi.
Önce bir yemek yiyeyim.
Birazdan anlayacaksın.
Balkon yapalım mı lan? Balkon var ya, çok yakışır.
Olur.
Balkon. Yapıyorum ben buraya.
Şöyle geniş ferah bir evimiz olsun.
Balkon, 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 balkon. Balkon, balkon, balkon. Şöyle bir balkon. Mükemmel olacak. Her şey çok güzel. Şimdi. Of, balkon yakıyor be. on numara on. Creeper git. Vallahi sana bu sefer var ya. Patlarsan ben de seni patlatırım. Yallah.
<laughs> Zaten kendisi patlarsa kend- patlarsa kendisini de patlamış oluyor.
Ok atıyorum ben. Kendini patlatıyor zaten. Doğru. Özür dilerim abi. Kan sen şey yap, yay. Kırma! Yay yaptım sana, istiyor musun yay?
Yoksa
Ya yaptım bile. Al. Al. Acil gelmen lazım buraya. Creeper Hook'u izlediği için dikkati dağılmış. Ben de onu izliyorum.
imkansız lan öyle bir şey.
Gel gel bak vallahi. Gel. Çabuk yandaki adaya gel. Hemen yanımızdaki. Koş koş. Oğlum oyun do do durdu lan.
Geliyorum. Oyun mu durdu?
Durmuş oğlum. E, e, N P C olmuş.
Ne?
Lan internet mi gitti lan? Yo, internet duruyor.
İnternet duruyor.
Creeper heyo. Zombi de durmuş lan. Oha oğlum. Oyun durmuş lan Kaan.
Oğlum oyun bug'a girdi.
Oyun. Baba şimdi odun kıracağım. Kırılıyor. Aha. Dö döndü her şey yerine, tamam. Şimdi o Creeper'ın patlaması gerekiyordu. Ya iskelet bir git ya.
Kanka ben göremedim seni, yok.
Kanka buradayım oğlum. Şu yandaki ada var ya. Creeper'da fotoğraf çekindim oğlum. O kale zıplıyor yerinde. Okun önünü kap kapatsam şöyle. Yok abi. Bak örümcek ge geliyor aga bana. Oyundaki karakterler... Bak örümcek de durdu. Ne oluyor oğlum?
Kimse sana tahammül edemiyor.
Ne oluyor oğlum oyunda? Tövbe, bak ben korkmaya başladım. Ben adaya geliyorum ya geri.